Gençler, bu videomda sizlere trigonometrik ve bileşke fonksiyonel limitinden bahsedeceğiz. Öğrenciler genelde bileşke fonksiyon limit sorularında zorlanıyorlar, grafik sorularında. Orada bazı pratik notlarım olacak, kurallarım olacak. Onu iyice sindirelim. İyi seyirler diliyorum. Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Limitin dördüncü dersindeyiz. Trigonometrik ve bileşke fonksiyonların limitindeyiz. Şimdi arkadaşlar, ilk önce trigonometrik fonksiyonları söyleyelim. Trigonometrik fonksiyonlar süreklidir. Tabi sürekliliğin hepsini, sürekliliğin ne olduğundan bahsetmedik. Ya da şuradan girelim, şöyle söyleyelim. Polinom fonksiyonlarında ne yapıyorduk? Direkt yerine yazabiliyorduk. Normalde yazamıyoruz ama polinom fonksiyonlarında yazabiliyorduk. Tıpkı bunlar da polinom fonksiyonlar gibi grafiklerinde kopma yoktur. Koptuğu yerlerde tanım kümesinde olmadığı için direkt yerine yazabiliyoruz. Limit x a'ya giderken sinüs x'i sorarsa cevabımız ne geldi? Sin a. Limit x a'ya giderken tan x'i sorarsa direkt x yerine a yazabiliyoruz. Şurada da x yerine a yazarsak kosinüs a, şurada da x yerine a yazarsak kotanjant a bulabiliyoruz. Yerine yazıyoruz. F ve g fonksiyonları x eşittir a'da limitli olmak üzere ikisinde yine limitleri varsa x a'ya giderken f bileşke gx, bileşke gx neydi? F'in önünde g vardı. Değil mi gençler? F'in önünde g vardı. Biz burada f'i dışarı çıkarabiliyoruz. F ile limit, tıpkı limit ve logaritma örneğinde olduğu gibi f ve limit yer değiştiriliyor. F'i başa aldık. Limiti sona aldık. Limit x a'ya giderken gx diyoruz. Birazdan sonra da göstereceğiz. Üçüncü ve dördüncü soruda şunu çok kullanacağız. Genelde öğrenciler burayı ıskalar. Bileşkeli limit sorularında, bileşkeli limit grafik sorularında işleme ilk giren fonksiyonun yaklaştığı değer yazılmalıdır. Şimdi birazdan göreceğiz. İlk önce birinci sorumuzdayız. Limit x pi bölü üçe giderken sinüs x ifadesinin değeri kaçtır diyor. Biz burada pi bölü üç aynen ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Yerine yazıyoruz. Pi radyan, pi neydi? Radyan. Pi radyan yüz seksen dereceydi. O zaman burası sinüs yüz seksen derece bölü üçten yüz seksen üçe bölersek burası bizim için ne geldi? Sinüs altmış derece. Trigonometri derslerinde şu şekli çok çizmiştim. İzlediyseniz hatırlarsınız. otuz, doksan, şurası da altmış. otuzun gördüğü bir, doksanın gördüğü iki, altmışın gördüğü kök üç. Sinüs neydi? Sinüs, üs var. Sinüs altmış. Karşı dik kenar bölü, karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşı dik kenar kök üç. Hipotenüsümüz kaç? iki. O yüzden cevabımızı kaç bulduk? Kök üç bölü iki olarak buluyoruz. Devam. Kosinüs. Yine aynı şekilde şurada da yerine ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. O zaman burası kosinüs ne oldu bizim için? Pi bölü altı. Pi radyan yüz seksen derece. yüz sekseni altıya böldük. Burası bizim için kaç geldi? Kosinüs otuz derece geldi. Üçgenimizi çizelim. otuz, altmış, doksan. otuzun gördüğü bir, doksanın gördüğü iki, altmışın gördüğü kaç? Kök üç. Kök üç. <clears throat> Kök üç. Peki benden kosinüs otuz istiyor. Kosinüs ko, ko, ko ile başlıyor. Komşu dik kenar bölü kosinüs üç de bitiyor. Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Kök üçü neye böleceğiz arkadaşlar? ikiye böleceğiz. Cevabımızı kaç bulacağız? C şıkkı kök üç bölü iki olarak bulacağız. Üçüncü sorumuzdayız. Oo, üç güzel. Çıkmış bir L Y S sorusu diye aklımda kalmış. Yanlış hatırlamıyorsam, başka bir soruyla karıştırmıyorsam. Bu bir bileşke sorusu. Doğru mu arkadaşlar? Bu nasıl bir soru? Bileşke sorusu. Hani biz yazıyı soldan sağa doğru okuyorduk ama bileşke sorularına tıpkı işte kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim okunduğu yönde sağdan sola doğru gidiyoruz. Türkçenin zıttında okuyoruz. Şimdi işleme ilk burada giren e, G fonksiyonu işleme giriyor. O zaman arkadaşlar biz burada burayı okurken F bileşke G bir artıya bakacağız. F bileşke neye bakacağız? G bir artıya bakacağız. G fonksiyonu birin sağında x artı dört müdür arkadaşlar? Birin sağında nedir burası? X artı dört. Ama burada inanılmaz bir inanılmaz bir detay var. Oo. Şimdi ben buraya bir yazarsam beş oluyor. G beş oluyor. Ama buraya bir yazmayacağız. Bakın şu bileşkeli limit sorularında. Şimdi şöyle diyorum. G bir artıyı şurada gösterelim. Bana sorulan şunu soruyor. Bu ifadenin limit değerini soruyor. F bileşke G bir artıyı soruyor. Tamam. Şimdi G fonksiyonu, G fonksiyonu bir artı için hangisidir? Birin sağındaki değerler x artı dörttür. Ben burada G bir artıyı, hani az önceki en son notumuz bileşkeli limit sorularında ilk değer hani artılı eksili yazılmalı lazım diye bir notumuz vardı. Ben buraya x yerine bir artı yazıyorum. bir artı ile dördü toplarsam bir artı ne demek arkadaşlar? bir virgül bir demek. bir virgül bir ile dördü toplarsak hani bir artı demek birin çok yakın sağı bir virgül sıfır bir, bir virgül sıfır sıfır bir şeklinde düşünebiliriz ama işlemde kolaylık olsun diye biz orayı bir virgül bir şeklinde düşünebiliriz. bir virgül bir ile dördü toplarsak burası ne yaptı bizim için? beş virgül bir yaptı. beş virgül bir de beş sayısının azıcık sağı demek değil mi? Aynen. O zaman biz burayı birin sağının değerini ne bulduk arkadaşlar? beş artı diye bulduk. O zaman şuraya G bir artı yerine beş artı yazıyorum. Bu da benim için F beş artı yaptı. beşin sağı geldi. beşin sağı için bu fonksiyon ne? beşin sağı için beşten büyük bir değer için bu fonksiyonumuz kaçtır arkadaşlar? Bu fonksiyonumuz üç x artı yedidir. Ee, bunu soruyor bize. Şuraya yazalım. Fx'imiz beşin sağı için parçalı fonksiyon beşin sağındaki değeri ne geliyor? üç x artı yedi geliyor. O zaman burada f beş artıyı soruyor. F beş artıyı. O zaman biz burada artık ilk değeri artılı eksili yazıyoruz dedik. İkinciyi artılı eksili yazmamıza gerek yok.
Bu da normal bir polinom fonksiyonu. Burada x yerine beş yazabiliriz. üç çarpı beş artı yediden üç kere beş on beş. yedi daha. Cevabımız kaç geldi? yirmi iki. Kafalar karıştı. Bir daha anlatıyorum. Bakın. Şurada bir notumuz var. Bileşkeli limit grafik sorularında işleme ilk gelen fonksiyon yaklaştığı değer, yaklaştığı değer yazılmalıdır. Yani orayı artılı eksili bir biçimde yazmamız lazım demişim. Oraya bir cümle ekleyebiliriz aslında. Daha öğrencinin daha iyi anlaması için. Şunu diyorum arkadaşlar, bakın. F bileşke G bir artı. Aslında bunları çizersem bu bir grafik sorusudur. Grafiği çizmemişiz. Ne olduğunu yazmışız. Limit F bileşke G bir artı diyor. Yani şu ilk değerin sonucunu artılı ve eksili yazacağız. Bileşkeli limit sorularında ilk değeri artılı ve eksili yazacağız. Nasıl yazacakmışız? Artılı ve eksili yazacağız. G fonksiyonunda bir artı. birin sağı, birin sağı ne demek? Birden azıcık büyük bir sayı. biri geçiyorsa, eşitse ve büyükse fonksiyon x artı dört oldu. Ben buraya polinom fonksiyon bir yazmayacağım. Çünkü bir kuralımız var. Bileşkeli limit sorularında ilk değeri beşin sağı, beşin solu artılı ve eksili değer olarak bulmak zorundayım. Çünkü ben buraya bir artı yazarsam bir artı ile dördü topluyorum. bir artı ne demek? bir virgül bir. bir virgül bir ile dördü toplarsak beş virgül bir. Bu da ne demektir? beşin sağı. beşin sağı dersek ben bu fonksiyona gidiyorum. Eğer ki bir yazarsam bura beş yapıyor. beş olursa da beni bir alttaki fonksiyona götürüyor. O zaman bileşkeli fonksiyonlarda biraz daha not olarak yazacağız. İlk değeri, ilk sistem, ilk bulacağımız değeri mutlaka artılı ve eksili olarak bulmamız lazım. Peki o zaman buranın değeri kaçmış? beş artı. Bana diyor ki limit, bana şunu soruyor. Limit beş artı kaçtır diyor. Yani beşin sağındaki limit değeri kaçtır diyor. F beş artı demeyelim de orayı daha güzel yazalım. Gerçi ben kısaltarak yazdım. Daha güzelce yazalım. Burası bizim için limit x sayısı beşin sağına giderken artık bize fx'i soruyor. beşin sağında, beşin sağında, beşin sağı ne demekti? beşin sağına doğru gidiyorsun. Yani beşten birazcık daha büyük bir değer için bu fonksiyon ne oluyormuş? üç x artı yedi yapıyor. O zaman ben burada limit beş artıyı bulmaya çalışıyorum. Hani biraz kısaltarak yazmışım. Limitini bulmaya çalışıyorum. O zaman ben burada direkt ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Hani kısaltılmış hali. beş artıyı bulmaya çalışıyoruz. beş artıyı bulmaya çalışırken de polinom fonksiyon olduğu için x'e beş yazdım. üç kere beş on beş, yedi daha yirmi iki geldi. Peki bu soruda inanılmaz bir ayrıntı var. Hatta şuraya mı yazalım? Nereye yazalım? Nereye yazalım? Şunu aşağı çekiyorum. Şöyle kırmızıyla bir notumuz var. Kırmızıyla bir notumuz var. Diyorum ki, diyorum ki not diyorum. Bileşkeli limit sorularında, bileşkeli limit sorularında şöyle diyelim.
Bileşkeli limit sorularında şu ilk değerimizi şurayı nasıl yazıyormuşuz arkadaşlar? Artı ve eksi bir a sayısının artı ve eksisi şeklinde ne olmalıdır? Yazılmalıdır. Ya da yazılır diyoruz. Burası şu anki bu sorunun tahtanın en önemli yeriydi diyebiliriz. Bir alttaki soruya geçelim. Of. Yine aynısı. Az önce cebirsel ifadeler vardı. Bu sefer neyimiz vardı? Denk, grafiğimiz var. Denklemler vardı. Peki soruda yeşil renk kullanmışız. Kırmızıyla devam edelim. Şimdi ilk değeri ben nasıl yazıyordum? Bileşkelerimiz sorularında artılı ve eksili. Diğer tarafın ikinci olan f'in nereye gittiğini görmek için. İlk önce biz burada g fonksiyonunun ikiye sağdan gidelim. Burası f, burası gx yazılmamış. Serkan şunu unutturma. Bir düzeltmemiz daha var. Hemen dizgicinin yanına ineceğim. Tamam lütfen. Az önce bir yeri unuttuk. Bu iki etti. Burası gx. ikiye biz sağdan yaklaşıyoruz. ikiye ne yapıyoruz? Sağından yaklaşıyorum. ikinin sağında durdum. Yukarı doğru çıktım. Şurası birden küçük bir değer midir arkadaşlar? Burası nedir? Nasıl bir değere geldim ben burada? sıfır virgül dokuz. Birden küçük bir sayı. sıfır virgül dokuz sayısı birden küçüktür. Birden çok küçük bir sayıdır. O zaman ben şu ilk değerimizi, şurayı ben birin birden küçük bir değer olduğu için burayı bir eksi bulmadım mı? Burayı bir eksi buldum. Yani artık soru şuna döndü. Limit x sayısı bire soldan giderken fx kaçtır diyor. Limit x sayısı bire soldan giderken fx kaçtır diyor. birin solundayız. Fx nerede? Burada. birin solunda durdum. Yukarı doğru çıkıyorum. Artık artılı eksili yazmayacağım. Bu hangi sayıya yaklaşıyor? ikiye yaklaşıyor. O yüzden cevabımızın kaç olması lazım? iki olması lazım. Aman tanrım. Aman tanrım. Burası öğrencilerin bu üçüncü ve dördüncü soru battığı, zorlandığı bir yer. Ama Ersin Öztürk'ün bir cümlesi soruyu kurtardı. Ersin Öztürk'ün bir cümlesi soruyu kurtardı. Bileşke sorularında içteki fonksiyonun değerini her zaman ilk değeri artılı ve eksili yazacağız. İlk değeri nasıl yazmamız gerekiyormuş arkadaşlar? Artılı ve eksili. Neden? İkinci fonksiyonun nereye gittiğini tam olarak görmemiz için. İkinci fonksiyonun yani soldaki ikinci işleme giren f'in nereye gittiğini tam olarak görmemiz için. Bir daha toparlayalım. G fonksiyonu ikinin sağında. ikiden yukarı doğru çıktım. Fonksiyonu buldum. Şuraya dokundum. Geldim. Birden küçük bir sayı. Birden biraz küçük bir sayı. O zaman bura birin solunu istiyor benden. bir eksi bulduk. O zaman birin solundaki limit değeri soruluyor bana. Limit x bire soldan giderken fx'i soruyor. birin solu f fonksiyonu soldaki birin solunda durdum. Yukarı doğru çıktım. Hangi sayıyı gördüm arkadaşlar? iki sayısını. En son durumu artılı eksili yazmıyorum. Sadece neyi artılı eksili yazıyorum? İlk durumu artılı ve eksili yazıyorum. Bu videonun en, en önemli cümlesi şuydu.
Ee, en önemli cümlesi şuydu. Trigonometrik fonksiyonlarda, pardon, en önemli cümleyi birazdan söyleyeceğim. Aynen olduğu gibi yerine yazabiliyoruz. Bileşke sorularında, bileşke sorularında ilk değeri artılı bir sayının a üzeri artı ya da a beşin artıncı, beşin eksisi gibi y'deki y'de gördüğümüz değerini yazıyoruz. Evde yalnız kalmayın. Bizimle kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.